Herkese merhabalar. Bugün ikinci vlogumu çekiyorum. Malum bugün pazar günü, çocuklarımın istekleri bitmiyor. Bir önceki vlogumu zaten paylaştım. Bu da ikinci vlogum olacak. Şu an size Kap Kek tarifi vereceğim. Kap Kek için 3 tane yumurta, yarım su bardağı şekerimi ilave ettim zaten içerisine. Şimdi bunu mikserimden çekeceğim. Bir güzel köpük köpük oluncaya kadar <clears throat> çekeceğim. Daha sonra burada yine yarım su bardağı sütüm var. Yarım su bardağı sıvı yağım var. Kabartma tozu, vanilyam var. Bir su bardağı da sonra un ilave edeceğim. Bir önceki vlogumda yine, yani bugün çektiğim diğer vlogumda kurabiye yapmıştım çikolatalı. Starbucks kurabiyesi. Onun için de aynı şekilde malzemeler kullanmak istemedim. Ceviz ya da işte hani çikolata falan. Onun için yine elimin altında vardı kurutulmuş karışık meyvelerden. Onlardan kullanacağım. Ona göre karışık kuru meyveli Kap Kek yapacağız yani. Şimdi ben hemen bunu şekeriyle yumurtasını çırpıyorum. Daha sonra da tekrar diğer malzemeleri ilave edeceğim. Şimdi yaklaşık 5 dakika kadar şekerden yumurtayı güzelce çırptım. Köpük köpük ve beyaz bir kıvama geldi. Boza kıvamı tarzı böyle bir kıvama geldi. Bu özellikle keklerde en önemli özellikler. Onları da hani muhtemelen hepiniz biliyorsunuzdur ama hiç ilk defa böyle bir şey yapmaya yeltenen ya da işte hani nasıl bir şeydir diye merak edip bakmak isteyenlere ben söyleyeyim. Özellikle keklerde yaptığımız malzemelerin hepsinin yumurta dahil, yani yumurta, süt, işte o tarz şeylerin oda sıcaklığına gelmiş olması gerekiyor. Daha güzel kabarması, daha güzel şekil alması için. Onun için yapmadan önce hani dolaptaysa, buzdolabındaysa yapmadan bir 15-20 dakika, yarım saat önce çıkartırsanız daha iyi sonuç alacaksınız. Ve ilk aşamada şeker ile yumurtanın çok güzel çırpılması gerekiyor. Köpük köpük oluncaya kadar. Şimdi sütümü ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Ve bunları 2 dakika daha bir hafiften bir çekeceğim. Sonra diğer malzemelerimi koyduktan sonra tekrar mikser kullanıma gerek yok. Spatula yardımıyla güzelce karıştıracağım. Ve bir su bardağı unumu ilave ettim. Kabartma tozuyla vanilyamı ilave ettim. Şimdi ilk önce bunları biraz şöyle bir karıştırmak istiyorum. Şöyle alttan yukarıya doğru Bu aşamada yine ununuzu eleyerek kullanırsanız daha iyi olur. Ben şu an elemeden direkt koydum ama doğru mu yaptım? Yanlış yaptım aslında. Ama siz eleyerek kullanın. Şu unun topak topak kalmasını engellemiş olacaksınız. Ben karıştırarak bunu çözeceğimi düşünüyorum. Şimdi meyvelerini de hemen döküyorum. Evet. Bu şekilde karıştırıyorum. Ve arkadaşlar karıştırdım. Şimdi şu küçük kepçemin yardımıyla, isterseniz bunu rahatlıkla dökeceğiniz herhangi başka bir kaba da alabilirsiniz. Ama ben direkt şu kepçeyle şu şekilde bir kepçe bir kepçe koymayı düşünüyorum. Şöyle dipten de meyvelerini alarak burada kaplarımı hazırladım. Cupcake kaplarımı. Bazı malzemeleri önceden alırken fazla alıp eve koyduğumuz zaman çocuklar istediğinde hemen geçip yapabiliyoruz. Ben daha önceden alırken fazladan almışım zaten kaplarımı. Evet arkadaşlar, şimdi bunları buraya koyarken aynı zamanda ben şimdi fırınımı da açacağım. Hatta hemen açayım. Ve ölçülerime göre tam burada kalıplarıma yetecek kadar cupcake'im çıktı. Yani bahsetmiş olduğum biraz önce tarifte vermiş olduğum ölçüye göre tam 20 tane cupcake'imiz kalıplara tam anlamıyla sığdı arkadaşlar. Şimdi bunu 180 derece fırına veriyorum. Yine yaklaşık herkesin fırına göre, her zaman söylediğim gibi herkesin fırının ayarı farklıdır. 20-25 dakika kadar. Zaten kabardığında fark edeceksiniz, göreceksiniz. 20-25 dakika kadar pişiriyoruz arkadaşlar. Kakao da koyabilirdim bu aşamada. Ama ben içine kuru meyve koyduğum için çok fazla tadını değiştirmek istemedim. Çocuklarım zaten her şeyi böyle yemiyorlar, biraz seçiciler. Sade olsun istedim. Ama dediğim gibi bunu isterseniz kakaolu da yapabilirdiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Farklı şekillerde de yapabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde yapmayı tercih ettim. Şimdi ben bunu hemen 180 derecelik fırınıma, sıcak ısıtılmış fırınıma veriyorum. 20-25 dakika sonra sonucu beraber göreceğiz. Ve cupcake'lerimiz de pişti. Üstüne birazcık çikolata sosuyla renkli şekerlerden ve yine kuru meyvelerimden süsledim. Ve bu şekilde şöyle Ve de arkadaşlar tekrardan herkese afiyet olsun.